31. Bölüm. Zübeyir bin Avvam'ın ailesi Safiye, Peygamber Efendimizin halasıydı. Babası Avvam'sa Ficar Muharebesi'nde ölmüş bulunuyordu. Zübeyir'in Müslüman olduğunu duyan amcası bu haberi buruşuk bir yüzle karşıladı. Hiç memnun olmamıştı. Gerçek midir bu duyduğum ey Zübeyir? Hangisi amca? Yani sabi olmuşsun. Asla amcacığım. Hiçbir zaman sabi olamam. Zübeyir'in doğru sözlü bir delikanlı olduğunu biliyordu. Demek ki iftira etmişler dedi ve mesele burada kapandı. Aradan geçen birkaç gün içinde bu konuyu düşünmedi amca. Fakat tesadüfen onu namaz kılarken yakalayıverince küplere bindi. Sen o gün bana yalan söyledin ya Zübeyir dedi. Ben yalan söylemedim. Söyleme niyetinde de değilim amcacığım. Yani Muhammed'in getirdiği yeni dine girdiğini inkar mı ediyorsun? Hayır, hiçbir zaman inkar edemem. Ben Muhammed bin Abdullah'ın getirdiği dine girmiş bulunuyorum. Ama o sahabi değildir, ben de değilim. Şimdi de yaratanıma karşı ibadetimi yapıyordum. Mesele anlaşıldı, dedi amcası. O halde amcan olarak derhal eski dinine, baban Avvam'ın ve benim dinime dönmeni istiyorum. Onu hiç yapamam amcacığım. Ciddi misin Zübeyir? Amcasının ciddi misin Zübeyir demesi pek tabiydi. Rüyasında bile Zübeyir'in böyle bir cevabı vereceğine inanamazdı. Hayret ve hiddet içinde sorduğu soru cevaplandırıldı. Elbet amcacığım, çok ciddiyim. Ben seni amcana karşı gelecek bir delikanlı olarak tanımadım. Bugüne kadar da böyle bir hareketinle karşılaşmadım. Demek ki sen artık çok değişmişsin. Zübeyir bir sürü nasihat dinledi. Fakat bunlar fayda vermedi. Bu defa nasihatin kâr etmediği yerde ikinci adım atıldı. Elleri ayakları bağlandı. Bir odaya hapsedildi.
Aradan 24 saat geçti. Bu ceza yeter olmalıydı. Sabahleyin bağlarını çözmek üzere yanına geldi. Affedersin amcacığım, bir hatadır oldu, pişmanım. Zübeyir'den bunu duymak, onu bağrına basmak, gözlerinden öpmek, kendi acılarını da dile getirmek istiyordu. Henüz 16-17 yaşlarında, sağını solunu tayin edemez yeğenine babalık yapmak vazifesiydi. Nasılsın ya Zübeyir? Görüyorsun amcacığım. Yani pişman oldun değil mi? Böyle derken getirdiği putu da Zübeyir'in önüne bıraktı. Bir taşın önünde nasıl eğilir, nasıl secde ederim ben? Bütün kan beynine fırladı adamın. Çıldırdın mı sen Zübeyir? Neler söylediğinin farkında mısın? Yıllardır ben bunun önünde baş koydum. Senin baban, anan, geçmişlerin hep bunun önünde secde ettiler. Daha sonra puta döndü, ağlamaklı bir sesle. Affet onu. Ne yaptığını bilmeyen bir zavallı. Kandırılmış bir delikanlı o, diye yalvardı. Ve Zübeyir'e döndü. Anlaşıldı. Artık seni iyilikle yola getiremeyeceğime kanaat getirmiş bulunuyorum, dedi. Bunu dedikten sonra hürmetle aldı putu ve dışarı çıktı. Biraz sonra kapının önüne odunlar yığıldı ve ateş yakıldı. Duman odaya dolmaya başladı. Zübeyir boğucu bir duman içinde kalmıştı. Öksürüyor, zor nefes alıyor, gözlerinin içi, boğazı ateş gibi yanıyordu. Bu anda Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şu mübarek sözleri kulaklarında çınlamaya başladı. Üç şey vardır. Kimde bu üç şey bulunursa, imanın tadını gerçek manasıyla tatmış, olgun bir iman sahibi olmuş olur. Allah Teala'nın ve Resulünün her varlıktan daha sevimli olması. Bir insanı sadece Allah rızası için sevmesi. Tekrar küfür hayatına dönmekten ateşe atılırcasına korku ve nefret duyması. Zübeyir artık zor nefes alıyor. Gözlerinden, burnundan yaşlar akıyor. Şakakları çatlayacak gibi zonkluyordu. Odaya dolan dumanlar arasından "Allah'ım sabır ver" şeklinde niyazlar yükseliyor, yüce divana ulaşıyordu. Nihayet alınan, alındıkça ciğerleri perişan eden nefesler, kesik kesik öksürükler duvarlara çarpan Allah'ım sesiyle noktalandı.
Zübeyir'in yere yuvarlandığı görüldü. Odunlar ateşten çekildi. Odanın dumanı dışarı çıkmaya, içeriye temiz hava girmeye başladı. Ve Zübeyir dışarı çıkartıldı. Yüzüne serpilen soğuk suyla kendine geldi. Gözlerini açtığı zaman karşısında amcası vardı. Ama hala başı dönüyordu. Tekrar tekrar su serpildi, amcası yanındaki putu işaret etti. Zübeyir sadece gözlerinin hareketiyle cevap vermeye çalıştı. Dünyada olmaz. Ölürüm, yine ona kul olmam demek istiyordu. Demek öyle ey Zübeyir. Mırıltı halinde cevap verdi Zübeyir. Ölmek bile bu uğursuz taşa secde etmekten daha iyidir. Son sözün bu mu? Hayır, bu değil. O halde senden son sözünü söylemeni bekliyorum. La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Muhammedun Resulullah.
Muhammedun Resulullah.
İşte benim son sözüm budur. Daima bu olacaktır. Zübeyir'in yüzü şiddetli bir tokatla kavruldu. Daha sonra tekrar ateş yakıldı. Odaya tekrar boğucu dumanlar dolmaya başladı. Tekrar kesik ve devamlı öksürükler başladı. Çok geçmeden Zübeyir'in bayıldığı görüldü. Bu işkence birkaç defa tekrarlandı. Neticesi hep aynı oldu. Hepsinde dönüş teklif edildi, hepsinde kesin olarak reddedildi. Ve en sonunda amcası tarafından adam olmayacak hükmü verildi ve serbest bırakıldı. Zübeyir bin Avvam'ın annesi Safiye, Peygamber Efendimizin halasıydı. Oğluna bu işkencelerin yapılmasını nasıl karşılamıştı? Razı mı oldu? Yoksa razı olmamakla beraber ses mi çıkaramadı? Ses çıkardı da kimseye mi söz dinletemedi? Bu soruların cevapları tarihin karanlıkları arasında gömülüdür. Osman bin Affan, Müslüman olduğu günlerde 30 yaşlarına ulaşmış bir insandı. Orta boylu, esmer tenli, güzel yüzlü, sık sakallıydı. Temizliği sever, temiz giyinirdi. Müslüman olduğu güne kadar boğazından içki geçmemişti. Resulullah Aleyhisselam'ın halası olan Ümmü Hakim Beyza'nın kızdan torunu oluyordu. Bir zaman Müslüman olduğu kimse tarafından bilinmedi. Hakem bin Ebu'l-As bir gün yeğeni Osman bin Affan'ı namaz kılarken suçüstü yakalayıverdi.
Ne oluyor Osman? Neler yapıyorsun sen? Hafif bir ses cevap verdi. Namaz kılıyorum amcacığım. Yani ibadet ediyorsun öyle mi? Evet. Peki hani Sanem'in o nerede? Ben Sanem'e ibadet etmiyorum. O bir taş parçası dedi ve alemleri bir tek Allah'ın yarattığını, ondan başka hiçbir ilahın bulunmadığını anlattı amcasına. Hakem bunları dinlediği zaman şaşaladı. Sen bunları nereden ve kimden öğrendin?" dedi. Muhammed Emin'den öğrendim. Gerçek olduğuna da bütün kalbimle inanıyorum. Bak Osman, senin utangaç bir delikanlı olmandan istifade ediyor, kandırıyorlar. Hayır amca, ben kandırılmadım. İnandım. Şu putların birer ilah olduklarını kabul edersem, işte o zaman kandırılmış olurum. Ciddi olamazsın Osman. Ara sıra tehditlerle süslenen, bazen nasihat şeklini alan konuşmanın sonunda Osman, urganlarla bağlandı. Hapis müddeti birkaç gün devam etti. Ancak hakem yeğeninin bu konuda pek samimi olduğuna kanaat getirdi, geldi ve ipleri kendiliğinden çözdü. Canının istediğini yapmakta serbest bıraktı. Ebu Uhayha, Abdülmuttalib'in torunu Muhammed Emin'e kusur bulmamakla beraber son zamanlarda ortaya çıkardığı din meselesini de hiç hoş karşılamamıştı. Sağda solda bir takım gençlerin ona uyduklarını da duyuverince tedbirli olma lüzumunu hissetti. Oğullarını da kandırıp yoldan çıkarma ihtimali vardı. İlk tedbir olarak Muhammed'e ve ona iman edenlerle görüşülmesini yasakladı. Evlerinde devam eden yaşayışa su katılmasını, ağızlarının tadının bozulmasını hiç arzu etmiyordu. Bir gün aldığı haberle beyninden vurulmuşa döndü. Oğlu Halid'in Mekke dışındaki bir vadide namaz kılmakta olduğunu söylemişlerdi. Derhal diğer oğullarını gönderdi. Onu yakalayıp getirmelerini emretti. Gittiler ve gerçekten de onu namaz kılar halde buldular. Halid, babası Ebu Uhayha Said bin As'ın önüne getirildi.
Sen kavminin putlarına dil uzattığını bile bile Muhammed'in dinine girdin öyle mi? Ebu Uhayha oğlunu kapıldığı bu sevdadan vazgeçirmeye çalıştı. Fakat Halid'den bu sevdaya kapılmadım. Bilerek, inanarak Muhammed'in dinine girdim. O doğru olan yolu göstermiştir. Ölebilirim fakat bu yolu bir daha bırakamam cevabını aldı. Ebu Uhayha yerinden fırladı. Elindeki değneği bütün gücüyle Halid'in kafasına indirdi. Bunu ikinci, üçüncü vuruş takip etti. Durmadan, nefes almadan vuruyordu. Ve nihayet değnek kırıldı. Halbuki Ebu Uhayha onu gereği gibi dövdüğüne kanaat getirmiş değildi. "Yıkıl karşımdan sefil adam!" diye haykırdı. "Artık senin rızkını keseceğim." Halid fena halde acıyan başını tutuyordu. Allah herkesin rızkını verir. Sen rızkımı kesersen ben acımdan ölmem. Evin bir köşesinde hapsedildi Halid. Aç ve susuz. Elleri ayakları bağlı bırakıldı. Baba, sizden birinin onunla konuştuğunu duyarsam Halid'e yaptığımdan fazlasını ona yaparım dedi. Halid'in hapis müddeti 3 günü doldurmuştu. Ebu Uhayha kapıdan başını uzattı. Aklın başına geldi mi? Dedi. Evet. O halde Muhammed ve onun dini hakkında bana neler söyleyeceksin? Halid derin bir nefes aldı. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Getirdiği din de hak dindir. En doğru yol onun yoludur, dedi. Ebu Uhayha sendeledi. Bre ahlaksız sefil! Şimdi aklım başıma geldi diyen sen değil miydin? Halid bitkin bir sesle cevap verdi. Aklım başıma geldiği için taşları mabut olarak kabul etmiyorum. Ebu Uhayha diğer oğullarına emretti. Halid'i kaldırdılar ve başını suya soktular. Günlerdir açlıktan, susuzluktan dermansız hale gelen Halid, kısa zamanda kendini koyuverdi. Bayıldığı anlaşılınca çıkardılar. Bir müddet öyle yattı. Ayıldığı zaman tekrar suya daldırıldı. Çırpınacak kudreti kalmayan Halid yine bayıldı. Bu işkence üçüncü bayılışıyla son buldu. Getirildi ve tekrar odasına hapsedildi.
Geceleyin kapısı açıldı. Gelen hanımı Ümeyne'ydi. Yiyecek getirmişti. Müjde ederim ey Halid. Ben de senin dinini kabul ettim. Ben de putları terk ederek bir tek Allah'ın var olduğuna inandım. Muhammed Eminse Allah'ın Resulüdür. Pek sevinmişti Halid. Fakat sevindiğini söyleyecek kadar bile dermanı kalmamıştı. Gözlerinin içinde belli belirsiz parlamaya çalışan ışığı da görmeye karanlık engel oluyordu. Gelen yiyeceği yedi. Az çok dizlerine derman gelmişti. Görülen iplerini orada bıraktı. Ve bir daha hiç dönmemek üzere baba ocağını terk etti gitti. Sabahleyin Halit hapsedildiği odada bulunamayınca Ebu Uhayha'nın davranışı ne oldu? Halid'in hanımına eziyet yapıldı mı? Yahut Ümeyne Hanım o gece Halit'le birlikte çıkıp gitti mi? Bir zaman için yine evde mi kaldı bilmiyoruz. Ancak Halid'e yapılan eziyetler yanında bulunanlara tesir etti. Nitekim hanımı Ümeyne'nin Müslüman oluşu bu sebebe dayanıyordu. Daha sonra Halid'in kardeşi Amr bin Said de Resulullah Efendimiz huzurunda şehadet getirdi ve Müslüman oldu. Bundan sonra Halid bir daha baba ocağına dönmedi. Mekke dağlarında bulunan mağaralara sığındı. Oralarda ibadet etti. Resulullah Aleyhisselam'ın yanına geldi, onun huzurunda diz çöktü. Onun gül kokusunu teneffüs etti. Onun ruhlara huzur ve sükun veren kelamını dinledi. İman ettikten sonra tekrar küfür hayatına dönmekten ateşe atılırcasına korkup çekinen Halid, çetin bir imtihan vermiş, kamil bir iman sahibi olduğunu hayatını ortaya koyarak ispatlamıştı. Asıl mükafat yarın ahirette alınacaktı. Ama o daha şimdiden büyükler büyüğü peygamberin huzurunda mükafatını almaya başlamıştı. Amr bin Abese, Süleym kabilesindendi. Kavminin yaşayışından hoşlanmayan bir kişiydi. Onların putlara tapacak hale düşmelerini aklın kabul edemeyeceği bir aşağılık olarak görüyordu. Yaptığı yolculuklarda görüştüğü rahipler, Hicaz tarafında bir peygamberin çıkacağını anlatmışlardı. Bu sebeple Amr'ın kulağı hep Mekke taraflarındaydı. Hicaz'dan gelen yolcularla görüşüyor ve soruyordu. Nihayet bir defasında, Havadis çok ey Amr dediler. Mekke kazan gibi kaynıyor. Abdülmuttalip oğullarından Muhammed bin Abdullah adında birisi peygamber olduğu iddiasıyla ortaya çıktı. Şimdi her yerde konuşulan bu dava. Vakit geçirmedi Amr. Devesine bindi ve Mekke'ye yöneldi. Nur yüzlü bir insanın karşısında buldu kendini. Gözleri gördüğü bu adamın yalancı olamayacağını haber verdi. Yıllar yılı pek çok tecrübeyle yoğrulmuş olan kalbi, bu adama güvenilmezse dünyada güvenilecek adam aramak boşunadır diye çarpmaya başlamıştı. Yanına oturdu. Sualler sordu ve en sonunda, "Peki ben de senin yoluna giriyor, sana bağlanıyorum" dedi. Şehadet kelimelerini söyledi. Müslüman oldu. Resulullah Aleyhisselam'ın yanında kalmak, destek olmak istiyordu. Efendimiz onun bu isteğini doğru bulmadı. Sen buna bugünlerde dayanamazsın. Görmüyor musun halimi ve insanların halini? Sen şimdi ailene dön ve benim galip geldiğimi duyduğun zaman gel ve bana katıl. Amr bin Abese, Resul-i Kibriya'nın bu emri üzerine kendi yurduna döndü ve beklemeye başladı. Yıllar geçiyor, Amr, gelenden gidenden sevindirici bir haber olabilir ümidiyle Mekke'den haberler soruyordu. Aydınlığa Doğru isimli programımızın 31. bölümünü dinlediniz.